Herkese selam, ben Firacher. Bugün sizlere Pet Simulator X'te elmas kasma taktiklerine bakacağız. Oh, petler bir anda spawn oldu. Ama arkadaşlar üzülerek söylemeliyim ki elmas kasma taktiklerinin neredeyse hepsi bayağı bir nerflenmeye başladı. Elimizden geldiğince fazla elmas kasmaya çalışıyoruz. Çünkü elmas kasmak önemli. Huge pet almaya çalışıyorum. Şimdi sizlere şu şekilde e, oyuna girdiğiniz zaman oyunun Twitter grubunu takip edebilirsiniz. Oyunun grubuna katılabilirsiniz. Grubuna like atabilirsiniz ve böylece bazı ödüller alabilirsiniz. Bazen diamond gelme ihtimali de var. Bakın gördünüz mü? bin iki yüz diamond geldi. Buradaki ödülü alamıyorum. Saate gelmemiş. Ama onun dışında elmas kasma taktiklerinden arkadaşlar en önemli olanı V I P'de kasılmak. Ben şu şekilde geliyorum. Petleri buraya bıraktığım zaman buradan da böyle bir, iki, üç, dört. dört tane diamond'ı taktığımız zaman bayağı bir diamond kasmaya başlayabiliyoruz. Yaklaşık burada dakikada bin elmas vesaire kasabiliriz. Bu da on dakikada on bin elmasa denk geliyor. Yani bir saat falan burada dursanız hani bazen az gelebiliyor, bazen çok gelebiliyor. Bazen oyundan attığında da elmas gelmeyebiliyor çünkü oyundan attığı için kasılamıyorsunuz. O yüzden arada bakmak lazım. Ee, Diamond potlarına kullanan enchantları takın. Bu şekilde burada kasabilirsiniz. Buradan da ödüllerimizi de alalım. Bakalım ne, ne gelecek. Bu ödüller de bana güzel şey vermiyor genelde ama bir bakalım. Evet, güzel şeyler pek vermedi sanırım. Şimdi arkadaşlar ondan sonra oyuna her girdiğiniz zaman şu şekilde gelin, buradaki elmas ödüllerini alın. Bakın burada bir tane free diamond var. Bunu aldım. Bazen bin veriyor, bazen üç yüz yetmiş beş veriyor. Şimdi bunun ikincisini alalım. Evet, otuz ikinci bölüme geldim. otuz ikinci bölüme geldiğimizde de burada da yine bir free diamond kısmı var. Buna geldim. Burada bin iki yüz elli diamonds verdi. Bu da gayet güzel. Böyle ufak ufak kasılabilirsiniz ama bunlardan asıl en önemli olanı. Evet, yirminci bölge beach kısmına, beach, İnşallah küfür olanı söylememişimdir. <laughs> Neyse şu sandıkları kıralım. Bunlardan bazen güzel ödüller çıkabilirse bir şeyler oluyor. Buradan daycare yeri var arkadaşlar. Buraya koyduğunuz on tane petten günlük olarak size her altı saatte bir bazı elmaslar veriyor. yirmi üç bin elmas verdi. İlk başta bu bize otuz bin otuz bin vesaire veriyordu. Ondan sonra oyunu bayağı bir nerflemeye başladılar. Oyun çok kötü bir yere geldi. Ondan sonra artık günde iki bin iki bin veriyordu. Ondan sonra daha fazla nerflediler ve artık günde sadece altmış elmas veriyordu. Şu anda geri düzelttiler. En iyi petten bakın. En iyi petten on tane koyduğum zaman otuz bir K veriyor. Onun bir düşüğünden on tane koyduğum zaman otuz bir nokta dokuz K veriyor. Yani bu gayet güzel bir şey. Bazı kişiler yan hesap açıyor böyle. Buraya kadar geliyorsunuz. Şu arena var ya önümdeki. Bu önümdeki arenayı açmıyorsunuz. Buraya kadar geliyorsunuz. Ana hesabınızdan en güçlü petten on tane atıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz ve petleriniz size hiç durmadan güzel elmaslar veriyor. Bu şekilde bir şey var. Bunu düzelttiler daycare'ı. Şu anda düzgün. Hemen gelin bunu kullanın. Hatta ben şey yapıyorum. Telefondan alarm kuruyorum. Hatta şu anda kuracağım. Evet, şu anda telefonumdan altı saat sonrası için bir alarm kurdum ve altı saat sonra alarm çaldığı anda hemen geleceğim ve buradan petlerimi alacağım. Sonra hemen bir tane daha koyacağım. Akşam bir kere daha alacağım. Ve böylece üç altı dokuz akşama kadar günde sadece yüz bin elmas buradan kasabilirim. Günde yüz bin elmas alarak tam on gün sonunda bir milyon civarına ulaşıyorsunuz. Tabi diğer dediğim taktikleri de yapabilirseniz çok güzel olur. Ve oyuna yeni güncellemenin sonuna gelen inanılmaz bir taktik var. elli dördüncü bölgeye gidiyoruz.
Geldim. Evet, burada Merchant var. Garden Merchant arkadaşlar. elli dördüncü bölgeye geliyoruz. Böyle bir yer. Yeni bölüm açıldı bakın. Şimdi buradan Garden Merchant'a geldik. Burada şu Coin Plant Seed dediği size arkadaşlar şu oyun parasından veriyor. Potion Plant Seed dediği de arkadaşlar size pot veriyor. Bir de bunların mavi olanları var ki mavi olanlar en önemlileri. Sonra geliyoruz buradan. Burada artık Farming Simulator gelmiş oyuna. Yani artık farm kasıyoruz bildiğiniz. Bu şekilde oyuna ilk girdiğinizde şuradan bir su kabı olacak. Şu elimdeki sulama kabı mı ne deniyor buna? Bundan olacak. Buraya geliyorsunuz. Burada başlangıçta bir, iki, üç, dört ve beş tanesi açık oluyor. Bu sonuncuyu ben yaklaşık sanırım yirmi bin elmasa mı ne açtım. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Bakın bu coins, coins plant tohum diyorum ben bunlara. Altın tohumu. Bakın bu da iksir potu, iksir tohumu. İksir tohumlarını da aldım. Bunların arasına arkadaşlar dediğim gibi eğer burada mavi olandan varsa mavi olanı koyduğunuz zaman size her tohum yaklaşık on bin on beş bin elmas veriyor ve böylece ama onları almak tabii ki çok zor. Her zaman çıkmıyor. Az önce markette gösterdim. Mavi olandan yoktu. Şu anda onu göstermek isterdim. Yani günde onlar da saydığımız zaman on bin on bin günde bir tane bulsak on bin gelsin hadi. Oradan da böylece diğer taktiklerle birlikte günde iki yüz bine kadar elmas kasılabilir. Ama çok uğraşmanız gerekiyor tabii ki. Hiçbir şey kolay değil. Bu kadar bahsettiğim kadar kolay değil. Çünkü dediğim gibi buradan o maviyi bulmamız gerçekten zor. Ben hiç durmadan buradan ne gelirse satın alıyorum. Ve satın aldıkça levelim yükseliyor. Leveliniz yükseldikçe daha büyük ödüller geliyor. Bunların hepsini hiç durmadan satın alıyorum. bin altı yüz elli verdiğime bakmayın. Çünkü bu bin altı yüz elliyi sürekli değişsin ve level atlayayım diye alıyorum. Mavi tohum geldiği zaman kesinlikle almam gerekiyor. Ve onun dışında ayrı bir diğer taktiğimize geçelim. Bu arada Husobige klanına girmeyi başardım. Bu da bir bağış yaptım yüz bin. Siz de yapabilirsiniz aslında. Çok basit aslında. Dediğim taktikle sadece bir günde Husobige'nin klanına girebilirsiniz. yüz bin bağışla giriyorsunuz. Bir diğer taktikle oyunun burasına geliyoruz. Burada Critical, Strong Pets, bir tane daha kritik takayım. Hatta bir tane coins da takabilirsiniz de ben daha yüksek hasar için kritik takacağım. Ondan sonra buradan güç potlarından takabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Ben de zaten kullanılmış şekilde. Olabildiğince en güçlü şeylerinizi taktıktan sonra buradan kasabildiğiniz kadar elinizden geldiğince fazla kasmaya çalışın. Para kasıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bu arada ben size anlatırken petlerimi burada A F K bir şekilde bırakacağım ve magnet flag koyacağım ve böylece elmas hiç durmadan gelecek. Geri bölgemize geri gidelim hemen. Böyle. Evet, petlerim orada A F K bir şekilde kasılırken bana hiç durmadan düzenli olarak elmas gelecek ve ben de burada size anlatabileceğim. Bu arada bir gün sonra oyuna yeni güncelleme geliyor. Yeni güncelleme videosunu da hemen çekmeye çalışacağım. Muhtemelen yayında yaparım. Geliyorsunuz arkadaşlar. Elmas bu parayı kastıktan sonra bende otuz bir K var. Şu şekilde ben şimdi sizlere arkadaşlar çok fazla açarak göstermeyeceğim ama şu şekilde bakın yirmi dokuz tane açıyorum. Bakın bayağı bir geldi. Hatta biraz daha açayım. bir. Evet, bir dört beş tane yumurta açtım. Ondan sonra onuncu bölgeye gidiyoruz. onuncu bölgeye geldikten sonra buradan Gold Pets var. Gold Pets'ten bütün petlerimi Gold'a çeviriyorum. on bir tane gold, bir tane gold, Bir de Shiny Gold'umuz olacak. Evet oldu, tamam. Ve daha sonrasında otuz birinci bölgeye gidiyoruz. Buradan da petlerimizi Rainbow yapıyoruz. Rainbow petler yaptıktan sonra üçüncü arenaya geri gidiyoruz. Ve evet, üçüncü arenaya geldikten sonra bu arada günlük buradaki şeyinizi de çevirmeyi unutmayın. Bazen elmas geliyor. Şu gelirse mesela güzel bir elmas çıkabilir oradan. Hayır gelmedi. Queens geldi. Tamam, bu da olur. Neyse. Evet, daha sonrasında petlerinizi dönüştürdükten sonra Trading Plaza'ya gidiyoruz. Evet. Evet, Trading Plaza'ya geldik arkadaşlar. Şimdi buradan hemen boot'umuzu açalım. Boot'unuzu açtığınız zaman arkadaşlar yapabileceğiniz en güzel taktiklerden bir tanesi, bakın burada. Şimdi sizlere şunu göstereyim. on tanesi iki K diyor ya. on tanesi iki K yaptığınız zaman tanesi bayağı bir ucuza geliyor. Ama siz yapmanız gereken arkadaşlar, petiniz çok fazlaysa eğer buraya gelin ve on tanesini şu fiyata satın. on tane koydum ve bin altı yüz seksen dokuz elmas yaptım ve koydum. Böyle yaptığım zaman on tanesinden bin altı yüz seksen dokuz elmas kazanıyorum. Ama daha da güzel bir olay var. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Eğer petiniz azsa, mesela sadece yirmi tane mi petiniz var? Bir tane koyuyorsunuz ve fiyatını sadece iki yüz doksan dokuz yapıyorsunuz. Ve böylece on tane pet sattığınız zaman bin altı yüz seksen dokuz değil arkadaşlar. Tamı tamına üç bin civarı bir şey kazanıyorsunuz. Yani tek tek koyduğunuz zaman, bir de bunu üç yüz yazmayın, iki yüz doksan dokuz koyun, daha da ucuz gibi görünüyor. Yani adamın sadece beş yüz elması vardır ama donkey almak istiyordur. O zaman gelip buradan tek tek alabilir. Az petiniz varsa tek tek hepsini satarak uğraşabilirsiniz. Böylece daha yüksek kazanç sağlayabiliyorsunuz. yüz doksan dokuza koydum. Bayağı bir bunlar satıldıktan sonra ben daha da yüksek karlara gireceğim. Onu da sizlere söyleyeyim. Bunları da koyalım. Bunları satmıyorum, onlar çünkü en güçlüleri. Evet, bunu da iki yüz doksan dokuza koydum ve petlerimin satılmasını bekliyorum. E, petlerim orada satılırken ben genelde burada petlerimi buraya A F K bir şekilde bırakıyorum. Ben de burada duruyorum. E, bu şekilde hem buradan elmas geliyor. Oradan bir tane petim binlik satılana kadar zaten bin elması da ben oradan çıkartmış oluyorum. Arkadaşlar bu şekilde elmas taktikleri var. Unutmayın, e, açabilirseniz bir yan hesap açın ve daycare kısmı var ya, göstermiştim. Hani petlerinizi koyuyorsunuz, altı saat sonra bir geliyor. Şu anda benim alarmım işliyor. Bu arada o tohumların arasında arkadaşlar şöyle bir şey var. Gift Plant Seeds diye. Bu yirmi beş bin diyor. Bu bayağı bir ödül veriyor ve bu arada petlerim satıldı. Tam videoyu bitirecektim. Petlerim satıldı. Gördünüz mü? iki yüz doksan dokuza satılmaya başladı. Şimdi kopyalayayım, bir tane daha koyuyorum. Bir tane daha koydum. Yani arkadaşlar tanesini iki yüz doksan dokuza koyduğunuz zaman on tane sattığınız zaman beş kat daha fazla kar elde edebiliyorsunuz. Size bunu söyleyeyim. Yani tek tek koymak bazen çok mantıklı. Yani on tanesini iki bin vermek bazen iki bin pahalı geliyor on tane ama iki bin yine pahalı geliyor. Neden bilmiyorum ama bu şekilde daha da mantıklı, yani böyle daha da ucuz. Aslında bu adama baktığımızda on tanesini iki bine satarken ben on tanesini üç bine satıyorum burada. Ama insanlar ondan almıyor. Gelip benden alıyor. Önemli olan peti ne kadar pahalı sattığınız değil, peti nasıl sattığınız. Onu da size böyle göstereyim. Yani mesela iki K'ya satacaksanız burayı bin dokuz yüz yapın. bir nokta dokuz yazsın. kırk bin satacaksanız üç nokta dokuz K yazın. Yani otuz nokta K, otuz dokuz nokta K gibi yazın, dokuz diye bir şeyler. Bu şekilde yaptığınız zaman insanlar daha ucuz olduğunu sanıyor ve gidip o şekilde alıyorlar petleri. O zaman bugünlük bir videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Discord sunucumuzda bazı çekiliş odaları açtım arkadaşlar. Günlük olarak yapabilirsem günlük olarak Robux çekilişleri yapacağım. Sunucumda beş level olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sunucuma gelebilirsiniz. Chat'te aktif olun. Böyle mesajlar yazın. Ondan sonra sesli sohbette arkadaşlarınızla konuşun ve level kasın. Böylece Robux çekilişlerine katılmaya hak kazanabilirsiniz. Belki ileride çok elmasım olursa elmas çekilişleri de yapabilirim. Diğer güncellemede bakalım. Belki bazı hediyelerim olur. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.